Al bakayım Mahocuğum.
Ver ver ver.
Afiyet olsun kardeş.
Oh.
<laughs>
Aa. Ya.
Feed me yazıyor. Doyur beni yazıyor. Doyuracağım ben seni.
Ya bir şey yapmayacağım. Annem seni kovacak.
Ben ben senin o kelini şimdi dövmem mi? O anan gelene kadar var ya, seni şap şap şaplaklamam mı lan şimdi?
Hayır.
Sen şimdi görürsün. Gel lan buraya, gel lan buraya. Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yoğun istek üzerine tekrardan Maho ile birlikteyiz. Merhaba Maho.
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsın Maho'cum?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz deyiz kardeşim benim.
Ya mükemmelsiniz ya.
Gel keltoşunu öptüm. Nasıl bakıyor?
Oo.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Bugün Maho ile güzel vakit geçireceğiz arkadaşlar. Eğleneceğiz, coşacağız, tozacağız. Ama öncelikle Maho'nun boş karnını bir doyuralım arkadaşlar.
Evet. Sonra eğlence sanacağız. Ben sizi böyle kötü şeyler yapacağım.
Hemen, hemen, hemen. Bak işte Maho gene başladı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuza geçmeden önce like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen.
<laughs>
Sizleri çok seviyorum. Hemen Maho'muza yemeğini verelim. Al bakayım Maho'cuğum.
Oh, ver ver ver.
Afiyet olsun kardeş.
Oh.
<laughs>
Aa. <laughs> Oh.
Allah canım. Yeter lan, yeter.
Hadi pişik oldum pişik.
Arkadaşlar bu kadar.
<laughs>
Bakın bir sis bulutu yayıldı yani. Osurmuyor bu. Nükleer atık atıyor ya. Bu, bu çocuk değil, bu başka bir şey.
Ya bak bak bir şey diyeceğim sana.
Ne var, ne diyeceğim?
Hazır mısın? Dinliyor musun?
Dinliyorum.
Oh.
Kalbime inecek artık bu çocuğun bu şakaları.
Hadi hadi altını değiştir hadi.
Vallahi kalbime inecek. Ne? Bak işte Mahmut, gene salona gittin değil mi abim?
<laughs> Yok yok orada değilim.
Neden böyle şeyler yapıyorsun abim sen?
<laughs> Ya canım sıkılıyor, hadi oyun oynayalım ya.
He? He? Gel masada değiştireceğim seni, gel.
Hadi beni basket at.
Ya dur hele şu boklu götünü bir değiştirek önce, gel.
Oh, teşekkür ederim.
Seni bir basket atayım, gel gel hop.
Ya hayır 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 şaka yaptım.
Hadi bakayım basket. Şimdi Maho'yu götürelim ve getirelim arkadaşlar.
Ya benim uykum geldi ya.
Boğazım birazcık ağrıyor, sesim kötü çıkarsa kusura bakmayın. Maho bugün biraz daha fazla konuşacak herhalde.
Ben seni iyileştiririm.
Maho'cum şimdi yat kardeşim, dur. Şimdi gene masal okumayı istiyorsun tabii, her zamanki gibi.
Evet evet bana masal oku çabuk, hadi masal oku.
Her zamanki gibi saçma saçma masallar, evet. Bir varmış bir yokmuş, bir tane kedi bir tane bebek varmış. Kediyle bebek parka gitmiş. Kedi bebek sıpıtmış kapıtmış, kedi bebek Maho. Evet, Maho her zamanki gibi osura osura uyuyor. Kurban oldum, uyu uyu. Neyse gidelim biz televizyonumuzu seyredelim. Arkadaşlar bu arada kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, videomuza da like atmayı unutmayın lütfen. Bildirimleri de açarsanız yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Ve yoğun istek üzerine bir Discord adresi kurduk. Maho ağlama lan!
Oh!
Ağlama lan, sus bir! Tamam bir sus, geliyorum.
Gel buraya.
Bir sus, geliyorum geliyorum. Arkadaşlar Discord adresi kurduk. Açıklama kısmından da Discord'umuza katılabilirsiniz. Katılsınlar değil mi Maho?
Katılsınlar katılsınlar, ben de varım orada.
Oğlum kapıyı nasıl açtın lan Maho?
<laughs> Benim özel güçlerim var.
La Maho neredesin?
Ya aşağıdayım ya, az önce yanımdan geçtin ya.
Ya ben mi yanından geçtim oğlum, kör müyüm ben, Allah Allah.
Evet. Ya oradayız işte.
Sen ne işin var burada, neye ağlıyorsun?
Ya bilmiyorum ya. Beni geri uyut.
Gel geri uyutayım hadi gel.
Ama bana masal okuma bu sefer.
Keline tükürdüm. Masal okumayayım mı?
Evet.
Sana oyuncağını vereyim mi Maho?
Olur olur oyuncağımı ver git.
Tamam gel hadi hadi. Evet bugün e, o zaman kedili oyuncağını vereyim çünkü sana kedi masalı okumuştum.
<laughs> Kedi masalı mı?
Hadi hadi keltoşunu sevdiğim uyu hadi hadi uyu.
En sevdiğim. Hadi git buradan.
Hadi iyi git.
Ya yürü git.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Vallahi bu çocuk dayak istiyor ha. Kel.
Aa, oyuncak kedi beni ısırıyor.
Ya sus sus.
Aa.
Neyse. Evet. Arkadaşlar nerede kalmıştık? Discord. Katılmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Bu arada benim kanalımın böyle kanallar kısmında gördüğünüz Harika Seko ve Asel Oyunda kanallarına da abone olmayı unutmayın. Mükemmel videolar çekiyorlar.
Evet arkadaşlar, biz abone olun.
Maho neredesin Maho? Yukarıda mısın?
Yukarıdayım. Ee.
Bakın geliyorum oğlum, neredesin yukarıda?
Hadi gel gel gel.
Oha odanın kapısını gene açmışsın ya.
Ya odamdayım ya. <laughs> Ya şaka yaptım, televizyon izliyorum. Sen de beni hiç görmüyorsun.
Ya Maho benimle dalga mı geçiyorsun kardeşim? Vallahi seni döverim bak ha Maho.
Ya sen turuncu T V izliyor musun? Doğru söyle.
İzlemiyorum.
Buradaki canavarları görmüyor musun şimdi?
Yo görmüyorum. Boş boş ekran var oğlum burada.
Baksana ne güzel. Ya yürü git buradan ya.
Ya yürü Maho, benim canımı sıkma. Sana mamanı getireyim gene zıkkımlan mamanı.
Ya hadi mamamı getir ya.
Vallahi sıkmaya can, canımı sıkmaya başladım.
Ha?
Maho benim canımı sıkma ha.
Ya hala bak döverim ha.
Senin kelli döverim ha Maho. Ha benim canımı sıkma ha.
<laughs> Çok eğlenceli.
Vallahi döveceğim bu çocuğu artık, yeter ya. Bık bık bıktım.
<laughs> Sen bir daha bana bağıracak mı?
E, kapı kapıyı kilitlemiş.
Bana bağıracak mı bir daha?
Ya Maho şaka yaptım ya.
Tamam hadi yukarıda yukarıda.
Nerede?
Aha bak orada orada.
Nerede?
Şaka yaptım aşağıda.
Lan nereye koydun?
<laughs> Orada işte ya, kör müsün?
Aa burada. Oğlum bu uçuyor lan.
Ya kör müsün?
Görmüşsen ne kalk görmüşsen. Sen nereli sen?
Ya ya bu aralar çok oyun doktorumu izliyorum ya.
Allah Allah. Beğeniyor musun oyun doktorumu? Arkadaşlar Maho da kanalımıza abone.
Evet evet çok eğlenceli.
Siz de abone olmayı unutmayın. Al lan.
Ama annem kızıyor.
Al zıkkım lan. Şerefsiz herif. Al.
Oo!
Allah'ın cezası. Osurma. Osurma.
Oo, rahatladım.
Bu Maho atmosfere büyük bir zarar veriyor.
<laughs>
Ve benim ciğerlerimi deldi.
Ya bir şey diyeceğim ama bu sefer kızmayacaksın, tamam mı?
Ne diyeceksin?
Tamam osurmayacağım, söz.
Ne diyeceksin? Bir dakika deme lütfen deme.
Hazır mısın? Tamam hadi hazır.
Önce ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha, söyle.
Bir şey söyleyeyim mi?
Tamam söyle.
Sen bir gir kardeşim şuraya.
Hayır.
Sen bir gir şuraya.
Hayır.
Güle güle kardeşim.
Hayır.
Adios amigos. Allah'a emanet ol. Oha lan orada takılı kal. Oğlum çiçeğe soldurdun lan.
Ee, ee.
Osurunla çiçeğe soldurdun lan.
Benimle oyun oynama.
Ya kes geliyor. Lan, lan.
Eğer benimle oyun oynarsan benim bezim de seninle oynar.
Oğlum bezi çağır bak, benim canımı sıkma ha.
<laughs> Bez gelme.
Bez gel buraya. Şşt. Lan bez gel buraya bak, benim canımı sıkma. Bak Allah'ım gene kaçıyor bu bez ya.
Bez koş koş koş, tuvalet kağıdını çağır.
Lan beze bak, manyak bez var ya, hızını aldı gidiyor. Baya manyak çıktı bu beze bak arkadaşlar. Oğlum formülaya mı katılacaksın lan bez, viraj yap.
Evet.
Lan gözlüğü ver. Gözlüğü ver.
Şimdi seni işten kovdurabilirim.
Allah'ın Allah'ın hırsızı. Neden?
Bez duvarı kır.
Kırma kırma hop. Allah seni kahretmiyor lan.
<laughs> Bak orada acil durum emziği var ha, onu da almayı unutma sonra.
Alayım mı bunu?
Ee, alma şimdi değil, az sonra.
Ne diyor? Acil durumda camı kırın diyor.
Sonra da bebeğin poposuna bir yerine sokun diyor.
Ben sana kötü şeyler yapınca görürsün sokmayı.
Aa. Ya sus Allah'ın cezası.
Lan sus.
Bu odaya girmeyecektim ben. Sen neden beni bu odaya soktun? Ulan bezin gözlerine bakın arkadaşlar. Dönüyor dönüyor dönüyor.
Benim bezim gözleri var.
Aa, bezin gözleri deyince aklıma mükemmel bir şey geldi arkadaşlar.
Ne geldi?
Mao şimdi çok kirlendi ya.
Ee?
E şimdi bokla da tuvalete de girdi. Bok kuyusuna soktum.
Ee?
Maho'yu bokun içine soktum. Mük...
Ne dedin? Gerisini getirecek misin?
Ben Maho'yu çok seviyorum diyecektim.
He, iyi yaptın, hadi götür de yatır beni.
Bir daha şeytan olmayacaksın değil mi?
Ay, yok yok olmayacağım, sen gör.
Tamam. Evet, nerede kalmıştık? Maho bok oldu. Ve ben de ondan dolayı Maho'yu çamaşır makinesine sokma kararı aldım.
Hayır. Hayır.
Dön bakalım.
Hayır.
Dön dünyam dön. Maho dön dön. Dön dünyam Maho. Lan dur lan. Lan ölecek çocuk, durdurun makineyi. <laughs> Şunun gözlere bak, gözlere Allah. Ay, Kamil'e bak bak nasıl duruyor. Maho iyi misin kardeşim?
İyiyim ama sen az sonra iyi olmayacaksın.
Kardeşim böyle şeyler söylemeyelim lütfen. Biz seninle anlaşmıştık.
Hayır.
Gel sana kitap okuyayım. Gel hadi tavşanlı kitabımızı okuyalım.
Hadi kitap bakalım.
Tavşanlı kitabımızı.
Hadi boş yapma ya.
Evet, bir varmış bir yokmuş, bir tavşan varmış. Oyun Doktorum adındaki kanala abone olmuş. Bak işte.
Aa, ben bunu beğenmedim.
Tamam, oyuncağını vereyim öyle okuyayım sana.
Ya olur olur, tavşanı ver bana hadi.
Tamam hadi gel gel vereceğim, gel gel. Bak Maho, bunu da vereyim, belki bir gece yatarken bir taraflarına girer de ölürsün inşallah.
Ya ben onu senin bir taraflarına sokarsam görürsün ha.
Al al al. Terbiyesizlik yapma lan çocuk. Allah Allah, keltoşuna vururum valla. Evet. Bir tavşan varmış, hop hop diye kaçıyormuş. Çocuk onu kovalıyormuş. Kovaladıkça kaçıyormuş. Kaçtıkça kovalanıyormuş. Masal bitmiş. Maho uyumuş. Bakayım uyumuş mu? Vallahi uyumuş. Biz de gidelim de televizyonumuzu seyredelim. Bu gece de uyuttuk Maho'yu. Yeter bu çocuktan çektiğim nedir benim kardeşim ya. Oturayım da şuraya mis gibi tele... Bu kim bu saatte abi ya? Bu saatte kim ya bu? Kim? Kim lan kapıyı çaldı? Aa o ne lan? Aa, tost makinesi. E ben tost makinesi sipariş etmemiştim. Anası etti galiba. Neyse. Şimdi şöyle koyalım da kapımızı kapatalım, yatalım. Bu ne lan? Pamuk var yerde. La bu ne? Onlar ne lan? Dur. Ulan bu pamuklar ne böyle? Arkadaşlar bak. Lan Mahmut. Aa, Mahmut uyuyor. Kapı kilitli. Neyse gidelim televizyon seyredelim. Yarın anlarız. Oo, aklıma mükemmel bir fikir geldi. Yarın Mahmut'un tostunun içine böyle... Mahmut tost yiyor mu acaba ya? Bir sorayım. Ona göre tostun içine böyle değişik zehirli şeyler koyacağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Hemencecik gece üçe geçiyoruz. Şimdi. Mahmut'cum geliyorum kardeşim, ağlama. Keltuşunu sevdiğim. Kel kafasını sevdiğim. Geliyorum geliyorum.
Ya hadi ya.
Geldim geldim. Aa uyuyor lan bu da. Neyse ya, ben gideyim televizyon seyretmeye devam edeyim. Nasıl olsa uyanır.
Ya ben uyurken de konuşabiliyorum, bilmiyor musun?
Ya sus lan Mahmut, Allah'ın cezası be, var ya benimle dalga geçiyor ya.
<laughs> Hadi git uyu ya.
Vallahi benimle dalga geçiyor ya. Bak geldim televizyon seyredeceğim, ağlamaya başladı.
<laughs> Şaka şaka uyuyor taklidi yapıyordum. Hadi git de ben al.
Ya niye öyle bir şey yapıyorsun abim?
Hadi gel gel hadi gel. Ya hadi sus lan.
Geliyorum geliyorum. Acıktın mı sen?
Lan sus, acıktım zaten.
Acıktın mı sen? Acıktın mı? Ne kadar acıktın?
Ben tost istiyorum. Tost makinem geldi mi?
Sen tost makinesi mi sipariş etmiştin?
Evet.
Tost mu istiyorsun?
Evet.
Tost mu yapayım sana?
Evet.
Tamam, şimdi ben aşağı ineceğim.
Evet.
Sana diyeceğim ki Mahmut ne malzemesi istiyorsun diyeceğim. Sen bana söyle, tamam mı?
Evet.
Ama dikkat et bak.
Evet.
Ne lan evet?
<laughs> Evet.
Allah Allah, tamam hadi. Arkadaşlar gidelim. Çaktırmayın, Mahmut'a şu zehirli tostu yapalım hadi. Şimdi bir dakika. Şimdi neler var? Hangi malzemeler var? Şöyle tost makinamızı bir ekmeğimizi dur. Ekmek kalsın şöyle.
Bak ekmeksiz yap ha.
Ee, Mahmut!
Efendim.
Şimdi tostunu hazırlıyorum kardeşim benim.
Tamam.
Ee, turşu olsun mu? Olsun mu?
Olsun. Olsun olsun.
Tamam. Kaşar olsun mu?
Olmasın.
Tamam, kaşar koymayayım değil mi? Ne, senin peynire alerjin mi var?
Yok. Evet ölürüm ha.
Tamam kuzum benim. Kaşar koyar mıyım hiç? Sen kurban olurum kelline senin. Domates koyayım mı?
Olsun olsun olsun.
Olsun mu? Tamam bak, tonlarca domates koydum bak.
Olsun.
İçine, köşesine, her yerine.
Aa yarasın.
E, sosis koyayım mı?
Koyma.
Niye sosis sevmiyor musun?
Yok sosyal alerjim var bak şeytan oluyorum sonra.
Vallahi mı?
Evet.
Alerjin mi var? Ay seni yerim ben, yerim.
Şeytan.
Mantar koyayım mı?
Koy koy koy.
Mantar sever mi lan bir çocuk? Soğan koyayım mı?
<laughs> Soğan koyma, alerjim var, şeytan oluyorum sonra.
Soğanı ale- ölüyor musun sen? Geberiyor musun?
Şeytan oluyor.
Ya ne şeytan oluyor? Sus lan sus. Allah Allah. Sen yumurta da sevmiyordun. Anam söylemişti, alerjisi var bu şeytanın demişti.
<laughs> Anne, annem bana şeytan demez ki.
Allahu arkadaşlar. Dedi dedi, ben duydum ya. Arkadaşlar vallahi Mahmut'un tostunun içine bin bir çeşit kötülük doldurdum. Soğan alerjisi var, mantar alerjisi var. Doldurdum ama bakın şimdi mükemmel bir tost yapıyorum.
Evet.
Parmaklarını yiyecek, parmaklarını yiyecek. Bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor lan?
Sen bana sevmediğim şeyleri mi koydun?
Mahmut abi şaka yapacaktım.
Lan ne şakasından bahsediyorsun sen?
Abi vallahi şaka yapacaktım. Abi süt getireyim sana.
Aa, sen şimdi yandın, sütümü getir.
Getireyim mi? Vallahi süt. Lan bu dolaba ne oldu?
İleride devam et.
Abi.
Dolabın içinde.
Abi. Abi kakaşını yiyeyim bırak.
Tamam gel. Demek sen benim sevmediğim zehirli şeyleri koyarsın ha tostun içine.
Elim kaydı, elim.
Ben şimdi seni bir tost yapayım da gör.
Abi şaka yapmıştım ben. Sen niye böyle yapıyorsun ya?
Gel buraya.
Ana.
Tostumu ver bana.
Tostumu vereyim.
Tostumu ver.
Abi sütün var, süt.
Tamam sütümü ver o zaman.
Al iç abi. Gene keyfi yerine geldi ya.
Oo.
Lan evi zaten duman altı götürüyor. Bir de osuruyor, bizi zehirliyor ya.
Aa. Hadi sen benim altımı değiştir de ben sana ne yapayım seni iyi gör.
Ulan bu evi ben nasıl tamir ettireceğim? Kime ne diyeceğim arkadaş? Dolabı boyamış ya. Feed me yazıyor, doyur beni yazıyor, doyuracağım ben seni.
Ya. Ya bir şey yapmayacak. Annem seni kovacak.
Ben ben senin o kelini şimdi dövmem mi? O anan gelene kadar var ya, seni şap şap şaplaklamam mı lan şimdi?
Hayır.
Sen şimdi görürsün. Gel lan buraya, gel lan buraya.
Sen bana seni döveceğim mi dedin? Seni döveceğim mi dedin? Tamam.
Mahmut abi şaka yaptım.
Ben de seni öldüreceğim.
Abi şaka. Abi şaka yaptım, bırak. Acil durum emziği. Acil durum emziği.
Hayır, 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 kapatırım önünü.
Sus. Allah çarpma. Kapatma. Lan kes lan, senden mi korkacağım lan?
Gidemezsin. Hayır, bir an karşında belirebilirim ha.
Göt kadar çocuksun, bacak kadar. Sus. Allah canını aldı lan. Lan şimdi senin var ya bir taraflarına bu emziği sokmam mı?
Hayır, hayır alma onu. Hayır, hayır alma.
Sokmam mı bir taraflarına ben bu emziği?
Sokamazsın. Eğer öyle bir hata yaparsan öldürürüm.
Gel buraya. Gel buraya.
Soktum ama gördünüz mü? Öldüm bu. Ayağımla bir dürteyim bakayım. Allah canını almaya. Lan ölüyken bile osuruyor ya. Bakayım. Ölmemiş daha. Arkadaşlar bunu bir otuz dakika iki yüz derece fırında pişirsek ne olur acaba? Dur. Böyle bir koy bakayım. Lan evin ağzına tükürdü ya. Bakın her tarafı yaktı ya. Ne oldu? Allah canını al. Ana. Neyse durumu iyi. Uyuyor mu? Ne oluyor lan bu manyağa? Mahmut abi?
Sen beni fırının içine mi attın ha?
Abi niye buraya geldik?
Yaklaş. Sen kitap okumayı çok seversin. Bu sefer de senin ölüm kitabını ben okuyacağım.
Abi şaka yapıyorsun değil mi?
Aa,
Mahmut abi lütfen iki medeni insan gibi konuşalım abi.
aa, gel buraya. Ben sana şimdi medeniyet öğreteceğim. Yatır beni yatağa.
Uçan böcek mi bebek mi olur lan bu solucanlar verdi mi?
Yatır yatağa.
Ya tamam abi ne kızıyorsun ya? Masal mı okuyayım?
Koyunumu ver.
Dur vereyim koyununu abi. Koynuna tükürdüğüm. Al.
Lan yere atma bir daha koyunumu.
Ay tamam kırma ya Allah Allah.
Ya hadi kitap oku.
Tamam. Bir varmış bir yokmuş. Bir tane koyun varmış, şeytan bebek varmış, adı Maho'ymuş. Şeytan bebek Maho koyunu yemiş.
Daha düzgün oku, beğenmiyorum. Bu sayfayı da güzel okumazsan öldürürüm seni.
Koyunu yiyor lan bu.
Ve güzel okumadın.
Anam bismillah.
Demek ki ölüm vaktin geldi.
Kralım Mahmut beni lütfen affet. Kralım benim.
Tahtıma taht.
Abi kralım lütfen affet beni. Nereye götürüyorsun beni? Mahmut abi nereye gidiyorsun?
Ee, öleceksin bu gece.
Abi yapma. Allah seni kahretmiyor. Öldürdü ya.
Good night.
Sana iyi geceler.
Ya sus ya. İki şaka yaptık ona da gelemiyorsun ya.
Böyle şaka mı olur lan?
Evet.
Allah Allah ya.
<laughs> Öldün öldün.
Böyle şakalar mı olur arkadaşlar ya? Neyse arkadaşlar. Şu Maho'nun yanına bir gidelim de bari videoyu kapatalım. Hiçbir işe yaramıyor bari böyle kapanışı yapsın ya. Allah Allah.
Ya gene mi geldin sen ya?
Mahmut.
He.
Bu videomuzun da sonuna geldik kardeşim artık.
Ya video mu çekiyordun?
Ee?
He tamam o zaman.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Mahmut'u seviyorsunuzdur umarım. Mahmut sizi çok seviyor değil mi lan?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Mahmut bir şey demek istiyor musun kardeşim?
Arkadaşlar abone olun abone.
Evet arkadaşlar Mahmut'u da duydunuz. Abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.